Evet, selamlar herkese, merhabalar değerli arkadaşlar. Skor ve maç tahminlerimize hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu akşam yirmi bir kırk beşte değerli arkadaşlar Serie A'da Inter Torino maçı var. Ve şu an canlı puan durumuna baktığımız zaman Inter'in beşinci sırada on bir puanla, Torino'nun aynı şekilde on bir puanla altıncı sırada yer aldığını görmekteyiz. Bu akşamki maç skorumuzun ben e, Inter'in bir sıfır veya iki sıfırlık bir skorla maçı bitirince, bitireceğine dair bir e, öngörüm var benim. Tabii bu kesin öngörüler değil arkadaşlar. Tamamen tahmin yürütüyorum. Torino'nun ben e, maçı zorlayacağını ancak Inter'in bir farkla bu maçı alacağını kesinlikle ve kesinlikle düşünüyorum. Inter ne yapıp ne edip bu, bu maçı alacak değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde de hızını kesmeyen Inter Kızıl Yıldız'a karşı en son dört sıfırlık bir galibiyette maçı sonlandırmıştı. Değerli arkadaşlar, maçın bir farkla Inter'in kazanacağını düşünüyorum. Zaten son iki maçını kazanan bir Inter var. Son iki maçını kaybeden bir Torino görüyoruz. E, bu nedenden dolayı da ben Inter'in bu akşamki maçta ev sahipliği yapacağından ötürü ve son iki maçını kazanmasından ötürü, hatta Şampiyonlar Ligi'ni, Şampiyonlar Ligi'ni sayacaksak üç maçını, son üç maçını, resmi maçlarını kazandı e, Inter. Bundan dolayı da ben Inter'in bu akşamki maçta rahat bir şekilde, tabii ki Torino bu maçı istiyor, maçı da zorlayacak. Ancak Inter'in bulabileceği iki, iki golle e, ben bu maçı alacağını düşünüyorum. E, iki sıfırlık bir skor bekliyorum. Tabii bu iki bir de olabilir. Bir farkla e, kazanabilir de Inter. E, yirmi bir kırk beşte göreceğiz değerli arkadaşlar. Maç yirmi bir kırk beşte başlayacak. Ee, dediğimiz gibi skor tahminimizi bir farkla Inter'in kazanacağına dair. Ee, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.